3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa 188. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 188 cevapları. Tuna Matbaacılık cetvel kullanarak izometrik kağıda üçgen çizelim. Üçgenin köşegeninin olup olmadığını belirleyelim. Çizdiğimiz şekil üçgendir. Köşegenler komşu olmayan iki köşeyi, kenarlar ise komşu olan iki köşeyi birleştirir. Üçgenin herhangi iki köşesi birbirine komşu olduğundan bu köşeleri birleştirdiğimizde köşegen elde edemeyiz. Bu nedenle üçgenin köşegeni yoktur. 1. Yukarıdaki kareli kağıda cetvel kullanarak iki farklı kare çiziniz. 2. Yukarıdaki kareli kağıda çizilmiş karelerin köşegenlerini çiziniz. Cevap. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 188 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.